Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte egzama hakkında konuşacağız. E, konuya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve isterseniz de yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. E, başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum ki bir sürü notum olduğu için her zaman gibi bunlardan zaman zaman bakıp eksik bilgiler vermemek adına oradan size okuyacağım. Hani e, sürekli neden bir yere bakıyorsun algısı oluşmaması için bunu yapıyorum. E şöyle ki ilk önce egzamanın ne olduğunu belirtelim. Egzama bildiğiniz gibi bazı insanların fark edemediği ya da hani çok da önemsemediği bir konu olarak geçiyor. Egzamayı şöyle açıklayabiliriz. Ee, sürekli cildin, derinin kaşınıyor olması ve buna bağlı olarak e, tahrişin artmasına bağlı oluşan bir hastalık denilebilir kısaca. E, neler etkileyebilirden önce e, belirgin özelliklerine geçelim. Şöyle ki kuru cilt, yani mesela ben yağlı karma cilt olarak kurudan karmaya, karmadan kuruya bazen zaman zaman değiştiğini baz alarak söyleyebilirim ki e, ben bile egzama yaşıyorum. Özellikle şunu belirteyim, birkaç gün öncesine kadar ben de egzama geçirdim ve onunla ilgili burada ürünler bulunuyor. Onlardan da, onlarla da ilgili bilgiler vereceğim ki size hani sen nereden biliyorsun algısı oluşmaması için ilk önce bunu söylüyorum. Şöyle ki kuru cilt, kaşıntılı cilt zaten en bariz özelliklerinden bir tanesi. Derinin sürekli kaşınması. Bu arada elimdeki egzama değil kına, bunu da belirteyim. Elinde ne olmuş algısı oluşmasın. Neyse, e, şu konuyu çok dağıtmayalım. Yani kaşıntılı cilt bariz olarak e, en belirgin özelliklerinden oluyor. Bundan ziyade mevsimsel geçişler, örneğin e, biz şu an kışa bir geçiş dönemindeyiz. Sonbahardan kışa geçerken cilt bir yanda değişime uğradığı için, yani soğuk havalardan sıcak havalardan soğuk havalara geçtiği için haliyle cildimizde buna bağlı olarak farklılıklar belirleniyor. Pullanma, ciltte kaşıntı ya da normalde uyguladığımız nemlendiricilerin, kremlerin vesaire ürünlerin e, yetersiz kalması da diyebiliriz buna. Bundan ziyade bakın yaşlılığa bağlı olarak da kaşıntılar meydana geliyor. Bunun amacı da şudur. Cildimizdeki bulunan bu elastikiyet dokusu e, zamanla azalır. Ve bu zamanla azalmasından kaynaklı e, cildimiz ne yapar? Çöküşlere başlar. Yani çöküş dediğim yer çekimine karşı koyamamaya başlar. Ve bununla bağlı olarak içerisindeki yağlar, yani yağ olarak belirteyim ben çok fazla detaya girmeden, terimlere eklemeden, cildimizdeki bulunan yağ azalır. Buna bağlı olarak ciltte kuruluk başlar. En belirgin özellikleri nedir derseniz cildimiz özellikle göz altlarında, göz altlarında ne kullanırsak kullanalım, mesela nemlenmemesi ya da e, cildimiz, ellerimizin en bariz yaşlanma belirtileri, ellerimizin kırışmasına bağlı olarak onlarda da kuruluk meydana gelir. Yani en belirgin özelliklerini bu şekilde söyleyebiliriz. Bundan ziyade hamileliğe bağlı kaşıntılar. Burada da şu oluşuyor. E, hamile kadınlar artık nasıl tabir edersek hamile kişilerde, bireylerde e, içerisinde bulunan cenin, yani e, anne karnındaki bebeğin şöyle bir durumu oluşuyor. O kişiye yönelik, e, içerisindeki canlıya yönelik beslendiği için buna bağlı olarak e, hormon değişiminden kaynaklı mide, bununla birlikte mesela mide değişimi, midede çünkü değişimler başlıyor anne karnındaki bulunan bebeğe bağlı olarak. Bundan da ziyade hamile kadınlarda uyluk, kol, göğüs gibi diğer vücut bölgelerinde kaşıntıları yaşayabilir diyor. Tabii ki bu içerisindeki canlıya bağlantılı olarak değişiyor. Bir bilgi öğrendim konudan çok bağımsız ama e, anne karnındaki bebeğin saçlı doğması da çok fazla mide bulantısı sebep oluyormuş. Yani en basit örneğinde bu şekilde bile cildimizdeki kuruluğa ve birçok etkene e, sebep olacağını söyleyebiliriz. Egzamanın biraz farklı bir bakış açısı oldu ama bunu da belirtmek isterim. Bundan ziyade bakıldığında e, sağlıksal kaşıntı durumları şunlar olabiliyormuş. Yani tamamen mevsim değişikliği ya da benim cildim yağlı ama bir anda kuruya geçti gibi bir durum yok. Bundan ziyade de şöyle bir algı oluşuyor. Hmm, diyabet, kanser, lösemi gibi hastalıklarda da bunlar meydana gelir. Çünkü cilt ve vücut artık nasıl tabir edersek bulunduğu, bulunan derinin değişime uğraması sonucu e, bu tarz hastalıklardan meydana geliyor. Bununla birlikte e, su ile geçirilen vakit, örneğin e, çok fazla mutfak işleriyle uğraşıyorsak ya da yüzücüysek gibi birçok e, suyla ilgili alanlarda çok fazla haşır neşir isek bu bizim cildimizin çok fazla temas halinde olması ve buna bağlı olarak cilt kuruluğuna sebep olmasına ve bununla birlikte egzamaya meyletmesine demek, e, egzamaya meyletmesi demek oluyor. Yani tamamen ben egzamayım deyip iş bitmiyor maalesef. Birçok etkeni olabiliyor. Bundan da alerjiler ve kaşıntılı cilt birbiriyle bağlantılıdır. Şöyle ki alerjilerden kastımız nedir? Polen, polen alerjisi diyebiliriz buna. Bu hapşurmayla beraber ciltte kaşıntı da oluşturabilir ya da birçok alerjisi olan kişiler, mesela papatya gibi düşünün, aloe vera gibi düşünün gibi birçok etken var. Biz cildimize temas ettiğimiz zaman ya da duyma organlarımızla, koku alma organlarımızla bunları e, algıladığımız zaman cilt tepki olarak hapşurabilir, ciltte kaşıntı oluşabilir. Mesela bazı insanlar limon ya da şeftali dendiğinde huylanabiliyorsa, cildinde kaşıntı oluşabiliyorsa bunun gibi örnek verebiliriz. Ne kadar hani şu an mantıklı oldu bilmiyorum ama bu onunla bağlantılı bir durum diyebiliriz. E, bu alerjilere şöyle bir örnek dipnot düşmüşüm. E, temizlik malzemeleri, çamaşır deterjanları, kozmetik ürünler ve benzeri örnekler verilebilir. Tabii ki en bariz temizlik malzemeleri, çünkü birebir ellerimizle temas ettiği için eldiven kullanmamız gerekiyor. Yani önlemimizi almamız gerekiyor.
Bundan da ziyade kozmetik ürünler, mesela ben bir parfümü uyguladığım zaman, mesela birçok takipçi arkadaşım şu an bilir. Ben çok fazla parfüm vesaire kullanmıyorum. Mesela makyaj ürünlerini de çok değiştiririm. Genelde cilt bakım ürünlerini değiştiririm ki alerjimi tetiklemesin. Bir astım hastası olarak ben bunlardan da etkilenebiliyorum. Yani cildime uyguladığım kremden bile hu-, huylanıp tabiri caizse etkilendiğim için çok fazla bu tarz ürünleri değiştirmiyorum. Ona bağlı olarak ne yapabiliyorum? Hani içerik listesine bakarak mesela tercih yapabiliyorum. O yüzden sizler de buna göre karar verebilirsiniz. Bundan da ziyade nikel, örneğin kemer tokası, cep telefonu, mücevher, fermuar ve benzeri eşyalardan da e, celi, e, cilde temas halinde olduğu için bu şekilde de etkilenebiliyoruz. Bundan dışında şunu belirtmek isterim ki egzamadan nasıl korunabileceğimiz hepimizin aklında bir soru işareti. Arkadaşlar egzamadan tamamen korunamayız ama bir nebze olsun azaltabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Özellikle etiket okuma burada çok büyük bir ön planda. Çünkü her kullandığımız ürünü bilmeden kullanırsak cildimize iyi gelmeme ihtimali bu konuda devreye giriyor. Örneğin şu an mesela en yakınımda şöyle bir Rivoli markasının normal ciltlere ait olan bir toniği var. Mesela ben bunu aldım. Baktım cildimi tahriş edecek etmeyecek herhangi bir şey olduğunu önemsemeden parfüm vesaire var mı bakmadan direkt uyguladım. Peki ben bunu uyguladıktan sonra bir zaman sonra ne olacak? Cildim kaşınacak mesela. Hani ters etki ettiğini düşünelim. Ve ben bu kaşıntıyı dinlemeden sürekli devam edeceğim, devam edeceğim uygulamaya, uygulamaya. Bir baktığımda cildimde benim egzama oluşmaya başlayacak. Ama ben içerik listesini bildiğim zaman, aynı zamanda ürünleri araştırırken buna bağlı baktığım zaman ha diyeceğim bak şunlar şunlar bana uygun değil, ben bu ürünü kullanmamalıyım. Ya da hani bunu kullanırken dikkat etmeliyim gibi örnekler verebiliriz. Bundan da ziyade içerik olarak şunlar olmasa çok daha iyi olur. Hani madem biz burada e, bahsediyoruz şunlar olsun bunlar olmasın diye. Muhtemelen buraya bir yere yazarım ben bunları. Fitalatlar, petrolatum, aynı zamanda piferlendiam yani P P, P P D olarak geçen ve yapay kokular, parfüm ve benzeri örnekler egzamaya meyledebiliyor. Cildimizi meylettirebiliyor. Bundan ziyade ne yapılabilir mesela? Cilt bakımında aranacak malzemeler neler diye sorabilirsiniz mesela. Eğer ki biz burada şunları şunları kullanmayacağız diyorsak buna bağlı olarak da dikkat etmemiz gereken bazı ürünler varsa, içerikler varsa özellikle cilt bakımının içeriklerinin olması gereken de şu içerikler vardır diye belirtmemiz gerekiyor. Bunlar nedir derse en başta aloe vera jel. Ve şurada ben en çok kullandığım aloe vera jeli şöyle bir göstermek isterim. Ee, neden Cladem derseniz arkadaşlar ve özellikle neden biz e, birebir gidip ürünü e, aloe vera'yı bitki olarak kullanmıyoruz? İçerisindeki e, yararlı ve zararlı bileşenler diyeyim. Kısaca çok deşmeden, çok terim kullanmadan bu şekilde anlatabilirim. Onları ayrıştırıyorlar laboratuvarlarda ve özel formülize edildiği için bu şekilde hem nemlendirici içerikler olduğu için hem de cilde hasar vermemesi için cilde e, E, cildi tahriş etmemesi amaçlı bunlara dikkat ediliyor. O yüzdendir ki kişiler birebir uyguladığında bazen iyi gelir, bazen iyi gelmeyebilir. Mesela ben aloe vera jeli öyle denemiştim. Ve bazen cildim kaşındırıyordu. Bazen de çok iyi geliyordu. Sonra fark ettim ki bu tarz ürünleri, formüle edilmiş ürünleri kullandığımızda cildimizin eğer ki birebir bu içeriğe alerjisi yoksa rahatlıkla kullanılabiliyor. Bundan ziyade mesela bu aloe vera jelde ne var dersiniz? Hemen ben size şuradan okuyayım. Aloe vera ekstraktı en bariz olarak en üst sırada öyle gözüküyor. Mesela şuradan size örnek verebilirim. Şu bölümden bakabilirsiniz ki önemli olan kısım zaten sizin şu içerik listesini biliyor olmanız. Ee, burada bakıldığında aloe vera jel en bariz, daha sonrasında su, gliserin nemlendirici içeriktir. Karbomer rahat bir şekilde dağılmasına yardımcı olur. Ee, bakıldığında pantenol bulunuyor ve en son parfüm bulunuyor. Fakat bunda en az sırada olduğu için ben bu parfüm kokusunu göz ardı edebiliyorum. Bunu dikkat etmemiz gerektiğini belirteyim. Bundan ziyade neden biz aloe vera jel kullanıyoruz derseniz de nemlendiriciliği yüksek olan bir içerik. Hani sadece tahrişi önlemek amaçlı değil. Buna, ba- buna bağlı olarak hem tahrişi önleyip hem nemlendireceği için cildimizi bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Hatta bununla beraber cilt bariyerini e, onardığı için ve aynı zamanda iltihap giderici, sivilceler iyi geldiği için birçok etkiyi bir tane ürünle alabiliyoruz. Yani bir tane içerikte alabiliyoruz ama tamamen cilt bakımını bunu da bitirebilir miyiz? Hayır, bitiremeyiz. Bunu da belirtmek isterim. Bundan ziyade ne olabilir? Mesela çok kuru ciltler için Hindistan cevizi yağı olabildiği söyleniyor bazı makalelerde. Fakat e, yağlı ciltler yüze uygulamaması gereken bir içerik. Çünkü mesela squalen olabilir. Squalen sivilce yapabilecek içerik değil. Ama e, bu tarz e, nasıl söyleyebilirim size? Bu tarz komedojenik, komedojenik Hindistan cevizi gibi yağlar yüze uygulandığında sivilce yapabiliyor. Bu yüzdendir ki kuru ciltlere vücuduna Hindistan cevizi yağı önerilirken yüze pek de önerilmesi doğru olmuyor. Bunun dışında neden Hindistan cevizi yağı e, güzel bir seçenek diyebiliriz? Laurik asitin olması, laurik içeriğin, şu an konuşamadım, laurik içeriğin olması amaçlı zengin bir içeriktir bu. Bu da bu yüzden e, Hindistan cevizini kullanmamıza bizi tetikleyebilir, bizi ittirebilir, bizi yönlendirebilir diyebiliriz. Bundan da ziyade çok fazla görmüyor olabilirsiniz fakat yulaf ezmesi, koloidal olarak da geçen yulaf ezmesi kaşıntıyı önleyen içeriklerden. Özellikle şu şekilde belirtebiliriz ki beta glukanlar açısından zengin olduğu için e, hem cildi nemlendiriyor hem de aynı zamanda kaşıntıyı da önlendi, önlediği için güzel bir içeriktir diyebiliriz. Buna bağlı olarak da bakıldığında özellikle atopik dermatit ve egzama bağlantılı olarak baktığımızda hani birbiriyle benzediği için E, kannabinoidler adlı bir içerik var. Bu içerik kremlerde bulunduğu için e, ciltteki kaşıntıyı ve kalınlaşmayı azalttığını gö- gösteriliyor ve on yılı aşkın bir sürede yapılan birçok çalışmada bazı faydalar olduğunu göstermiş. Buna bağlı olarak baktığımızda doğal yağlar, hmm, Hindistan cevizi gibi bahsettiğim birçok yağlar, squalene gibi ya da bunları e, banyo suyuna eklenen ya da e, vücudumuza uyguladığımızda soya fasulyesi yağı gibi e, bu tarz yağlar cilde iyi geldi gözlemlenmiş. Bundan da ziyade şaşırabilirsiniz belki ama ondan da ziyade her şey faydalı olduğu için genellikle tükettiğimizde buna bağlı olarak diyebilirsiniz ki evet cilde uygulanabilir belki ama hani kesinlikle doğal ürüne birebir yüze sürme konusunda benim birçok birçok endişelerim var. Onu da söylemek isterim. Ama Manuka balı bakıldığı zaman ciltteki reaksiyonu yatıştırdığı gösterilmiş. Yüzyıllardır antimikrobiyal antimikrobiyal olarak hmm, antimikrobiyal olarak kullanılan bu bal e, in, infantil botulizm riski taşıdığı için diyor bir yaşından küçük çocuklar kullanmamalı. Fakat hani hassasiyet oluyorsa birçok kişi balı da tüketmemeli diye dile getirmek isterim. Bundan da ziyade bakıldığı zaman arkadaşlar e, duş önemli olan kısım şöyle ki e, bu malzemeler yani içerikler olması gerektiğinin dışında şöyle belirtmem gerekiyor ki çok sık e, duş aldığımızda ve sıcak duş aldığımızda cilt kuruduğu için buna bağlı olarak bizim duşlarımızda duş uyguladığımızda nemlendirici jeller kullanmamızda cildimizin daha az hasar görmesine, daha az tahriş olmasına da neden olabilir. Bu şekilde e, cildimizin daha az hasar görmesine de yardımcı olabiliriz. En azından bu basit örneklerden. Dediğim gibi sürtünme yoluyla mesela kıyafetlerde de kumaşlarına dikkat edebiliriz. Yani cildimize iyi gelmesi amaçlı birebir sürtünme sağlayacak ve tahriş edecek ürünleri kullanmayı bırakıp daha yumuşak dokulu pamuklu ürünleri de tercih edebiliriz. Ve arkadaşlar özellikle şunu belirtmem gerekiyor ki kaşımayalım lütfen. Çünkü kaşıdığımızda biliyorum hani ağrısızı hesabı kaşınıyor ve sürekli tahriş olduğunu siz düşünüyorsunuz. Fakat her kaşıdığınız zaman cildinizi o daha çok katmanın altına inecek ve sizi daha çok tehlike edecek, tehlikeye atacak. Yani çok fazla kaşıdığınızda rahatlama geliyor olabilir. Fakat bu ileri yönelik size bir zararı olacağını söylemek isterim. Benim size bilgi olarak vereceklerim bunlar. Şu an şey yapalım istiyorum ben sizin hani elimde bulunan ciltte kaşıntıyı önleyebilecek içerikleri barındıran ürünler hakkında bilgi vermek istiyorum. Hatta birkaç ürünü de uygulama olarak yan tarafta e, videonun bir parçası olarak ayıracağım için birazcık kaymam gerek.
Şöyle. Evet, birazcık yana kaydım. Şu alan sanırım video koymak için yeterli bir alan olacaktır. Ee, şöyle ki aloe vera jelden bahsettim zaten. Aloe vera jel bildiğiniz gibi birçok özelliği olan, cildi nemlendiren, aynı zamanda kaşıntıyı önleyen, iltihap giderici bir içeriktir. Cildiniz bunu kabul etmiyorsa lütfen ısrarla kullanmayın ki biliyorsunuz her cilde her içerik iyi gelecek diye bir şey yok. E, bunu anlaştıysak ben bunu hemen geçiyorum çünkü birçok ürün var şu an önümde ve hepsini tek tek anlatmak için çok uzun zaman alsın istemiyorum. Hem de sıkılmadan videoyu rahatlıkla izleyip not almanız da gerektiğini düşündüğüm için uzatmayalım, devam edelim. Daha sonrasında mesela bununla ilgili ben videoyu paylaşabilirim şuraya bir yere. Çünkü daha dün, evvelsi gün, birkaç gün öncesinde cildim çok fazla hasar görmüştü. Ama bu hasar egzamaya meyletmesinin sebebi benim asit ürünleri birazcık fazla kullanıyor olmam olmuştu. Ee, şu aralar sadece nemlendirmekle uğraşıyorum cildimi. Bu da niasinamid içeren Rivoli markasının bir toniği. Bunu nasıl uyguladım derseniz birebir elime uygulayıp yapabilirim. Fakat hani e, çabucak emileceği için ben bunu bir maske olarak uyguladım. Nasıl uyguladım? Kağıt maskeler de olabilir. Fakat hani e, bütçe olarak birçok kişi ben öyle, öyle uygulamak istemiyorum, daha kolay bir yolu var derse şöyle bir şey olabilir. Ben şu tas kapları koyduğumu söylemiştim. Bu tas pamukları bunlar. E, bunlar tonik emmeyen, yani sıvıyı emmeyen pamuklar, ince yapılı pamuklar. Bunlardan beş altı tane yüzümüze böyle kaplayarak yapabiliriz. Sonuç itibariyle hepsi çöpe gideceği için özellikle bir kağıt maske alayım e, kafasında olmaktan ziyade evde bu tarz içeriğini bildiğimiz toniklerle ya da ne bileyim esaslarla uygulamak çok daha mantıklı oluyor. E, mesela bu tarz pamuklarla uygulanabilir. Ya da geçenlerde almıştım Benri'nin, Benri'nin şöyle bir bebek temizleme pamuğu var. Bu da nasıl bir şey derseniz bu bayağı büyük. Yani öbürlerine göre çok da ekonomik oluyor. Şöyle büyüklükte. Bunu ıslatıyorum ben. Ayrılıyor zaten bakıldığında şu, ne kadar belli bilmiyorum ama şu şekilde ayrılabilecek şekilde, yani bu çok sıkı bir pamuk değil. Bunu hiç ıslatıyorum. İki tane ya da üç tane yeterli oluyor. Ee, işte bu tarz toniklerle ya da şunu bırakayım. Bu tarz toniklerle ya da şöyle hyaluronik asit içeren toniklerle ıslatıyoruz bunları. Yüzümüze uyguluyoruz, uzanıyoruz ve onu hmm, nereden baksanız bir yarım saate yakın da bekletebilirsiniz. on beş dakikaya yakın da bekletebilirsiniz. Çünkü zaten hani tonik çok ağır bir içerik olmadığı için içerisinde şu kadar dakikadan sonra bekletmeyin gibi bir ibare belirtmeyeceğimize göre normal maskelerde olduğu gibi rahatlıkla uygulanabilir. Avantajı ne derseniz yoğun nem veriyor. Bu yağlı cilde de iyi gelen bir şey aynı şekilde ikisi de. Yani bunu yeni kullanmaya başladım. Çok çok iyi bir şey diyemem, hani idare eder, fena değil şu anlık. Çok beğenirsem ileriki videolarda zaten ben size bunu bahsedeceğim.
E, bakıldığı üzere bu tarz ürünleri o şekilde maske yaparak uyguladım. Egzamamı azaltsın, yani en azından kaşıntımı gidersin, rahatlatsın diye. Etkili oldu mu? Gayet etkili oldu. Hatta çok da memnun kaldım. Ee, bundan sonra maske vesaire yapacağım durumlarda bu tarz tonikleri kullanacağım. Hem de bu marka genellikle uygun fiyatta olduğu için hani çok bol bol kullanmanın da bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Bunu uyguladım yüzüme. on on beş dakika kadar beklettim. Yani bu size bağlı bir zaman. Çünkü dediğim gibi e, kağıt, e, kağıt maskeler. Bugün bende bir konuşma şeyi gene oldu <laughs> problemi. E, bu tarz kağıt maskeler yani çok az sıvıyla olabiliyor. O yüzden biz burada istediğimiz sıvıyı ekliyoruz. İstediğimiz oranda ekliyoruz. Ben bazen bunu full ıslatarak yapıyorum. Bazen de yeteri kadar az ıslattığımda bile yeterli olacağı için o kadar etkili, etkilemesi yeterli. E, cildimi etkilemesi yeterli diyorum. Az ekliyorum. Çok güzel cümleler. Neyse. Ondan ziyade bunu uyguladım. Daha sonrasında zaten şu benim göz bebeğim diyebilirim. Çok beğendiğim bir nemlendirici. Vücut losyonu olarak da geçen bir. Ne diyoruz biz? Bu tarz e, cilde iyi gelen. Mesela aloe vera jel içerisinde var. Aloe vera var. Şöyle anlatayım hatta hemen ben size. İçerik listesinde yüksek oranda aloe vera jel var. Çünkü ilk beşte dimetikon var. Dimetikon bazı ciltler iyi gelmeyebilir, bunu söyleyeyim. Ondan ziyade bitki özleri bulunuyor. Salisilik asit de bulunuyor. Ama son zamanlarda bana bazen bunun kokusu dokunur gibi oldu. İçerisinde parfüm var mıydı? İçerisinde parfüm az sıralarda ama zaman zaman bana ağır gelmeye başladı. Bu neden bilmiyorum ama içerik olarak çok beğendim ve cildim hassaslaştığında direktmen buna koşuyorum. Yani ilk yardım kremim bu. O yüzden bu benim çok hoşuma giden bir nemlendirici oldu. Mesela bu tarz maskeleri yaptım ardından ya da bu tarz tonikleri uyguladım. Ardından hani her şeyle uyabilecek bir şey arıyorum ve bunu direkt uyguluyorum. Sabah kalktığımda bebek gibi bir ciltle uyanıyorum. Ee, ve içerisinde bulunan muhtemelen gliserinden kaynaklı pürüzsüzleştirici ve pantenol da vardı sanırım. Bir dakika. Yok, pantenol şurayı göremedim ama e, gliserinden kaynaklı muhtemelen ki e, cildim pürüzsüz oluyor ve hani bu pürüzsüzlükle uyandığımda ya diyorum ne güzel şeysin sen, böyle çok güzel bir dokusu var. Ve insan nedense bunu sürekli kullanası geliyor ki bakın ne kadar kalmış. Muhtemelen ben bunu yedekleyeceğim. Ve şu ana kadar nasıl fark edilmiyor hayret bir şey. Yani nedense hep şu tarz elli mililitrelik küçük kremleri biz gözümüze soka soka ekonomik ürünleri unutmuş durumdayız. Konuyu dağıtmayalım. Ekonomik boy olarak ve içeriklisini beğendiğim için çok güzel. Fakat aloe vera varsa hassasiyetiniz ve yanlış hatırlamıyorsam burada papatya da vardı. Şu an göremiyorum ama bu tarz içeriklere alerjiniz yoksa tercih edebileceğiniz çok güzel bir hem yüz hem vücut nemlendiricisi olarak bunu tavsiye edebilirim.
Bunu uyguluyorum akşamında ve çok fazla ürün uygulamıyorum o zaman. Çünkü egzama biraz da hani çok oynandığı zaman ciltle etkileyebiliyor ya. Mesela ben o zamanları zaman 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 üzgünüm ama mesela şu an ikincisine geçmek üzere e, Soltis'in mesela bu tarz güneş kremlerini kullanıyorum. Bu biraz kuru yapılı. Mesela burada bir yerdeydi sanırım. E, Reese Natural olarak geçen bir tane güneş kremi vardı. O da mesela güzel ama kimyasal filtreli ürünler önermiyorum bu zamanlarda. Ondan ziyade bu tarz yani mineral filtreli herkesin kullanabileceği içeriklere sahip güneş kremlerini uygulayabilirsiniz. Bunları çıkartırken de yağ bazı biraz cildi yorduğu için ondan ziyade mesela benim bu favorim olan bir tane mesela Wonka adlı. İçerisinde bunu yanlış hatırlamıyorsam bir bakayım. Papatya, arnika. Arnika sakinleştirici özelliği olan bir içerik, yani bitki diyebilirim. Bununla beraber e, bu papatya yanlış hatırlamıyorsam aynı zamanda hidro, hidrolize kolajen olduğu için de cildi güzel bir şekilde nemlendiren, e, yıpratmadan, yormadan temizleyen bir miseler su. Bu şekilde cildimizi temizleyebiliriz. Hem cildimizi çok yormamış oluruz hem de aynı zamanda yavaş yavaş cildimizdeki bir tabiri caizse kirleri ve bakteri de diyebiliriz. Bu tarz ürünleri, bu tarz içerikleri arındırmış oluyoruz. Bundan ziyade ne bahsetmedim? Temizleyici olarak biraz karışık gittim ama bu zamanlarda, yani son zamanlarda cildi çok görmeden çok da az köpüren, hem cildim köpürmekten kaynaklı arındırırken çok su kullanmayayım, cildimi çok e, alerjik reaksiyon göstermesine sebep olmasın diye şöyle bir Maruderm'in temizleyicisi var. Bu hassas ciltlere ait olan, kuru olarak geçiyor fakat içerisinde yüksek oranda e, nemlendirici içerikler olmadığı için, çok çok nemlendiren bir içerik olmadığı için bunu yağlı karma ciltli olarak bir de ben de kullanabiliyorum. Bu yüzden de e, herkes kullanabilir diyebilirim. İçerik listesine baktığımızda gliserin bulunuyor, pantenol bulunuyor, papatya bulunuyor. Aloe vera yine bunda var mesela, bakın yine sakinleştirici bir içerik olan. Hidrolize, hidrolize beyaz protein bulunuyor. Aynı zamanda e, birkaç tane daha protein özü vesaire var burada. Sodyum P C A bulunuyor gibi sakinleştirici içerikler bulunuyor. Biraz hızlı anlatmış olabilirim ama çok ürün olduğu için bitirmek amaçlı bunu böyle bu şekilde anlatmak istiyorum. Daha sonrasında bundan memnun muyum değil miyim tam olarak çözemedim. Çünkü yapısı biraz kuru ciltlere yönelik. Zaten burada normal ve kuru ciltler diyor ama ben ısrarla dedim acaba yine şu ürün gibi olabilir mi? Çünkü bakıldığı üzere buna da görünüyor mu? Kuru ciltlere yönelik diyor. Yani kuru ciltler için nemlendirici vücut losyonu olarak geçtiği için dedim acaba aynı kuru ciltlere özel e, denmesine rağmen acaba bu da yağlı karma cilde olur mu diye bir düşündüm. Çünkü hemen içerik listesinden bahsedeyim, çok e, karıştırmadan ortalığı. Aloe vera jel, aloe vera suyu hatta yani ilk sıralarda. O yüzden bu da sakinleştirici içeriğe sahip olan bir sürü bitki özü bulunuyor. Bunda aynı zamanda Galabra Galabra ekstrakt dediğim yani meyan kökü ekstraktı olarak da geçen bitki özü bulunuyor. Bu da lekeleri açmada e, çok güzel bir içerik. Eksfoliasyon etmeden çok güzel bir şekilde lekeleri açıyor.
Buna bağlı olarak baktığımda parfüm bunu da var ama bunda da bakayım bir dakika, şimdi tam hatırlayamadım. Şurada bir aparatı var ama kalkmış. Neyse, çok gereksiz bir bilgi ama biraz ağır gelen bir kokusu var, bunu söyleyebilirim. Yapı olarak öbürünü göstermedim ama hadi bunu göstereyim. Bu biraz daha jel formda diyebilirim. Hani çok krem krem değil. Bakıldığında çok çabuk emiyor. Bakın bitti. İki tane de emdi. Ama ben bunu mesela yazın kullanamadım. Onu söyleyeyim size. Ya çok memnun kaldım. Yani hani bir daha olsa alır mıyım düşünürüm. Özellikle koku olarak ağır geliyor bana. Onu söylemem gerekiyor. Bundan ziyade içerik olarak çok beğendiğim bir içerik listesi var. Mesela egzama olduğum dönemde birkaç gün öncesinde yine denedim. Bundan da memnun kaldım. O zaman içerisinde benim sivilcelerim çok acıyor. Mesela şunlar yeni çıkanlar. Bu da bir tane var. Genelinde geçmişti. Fakat asitleri biraz arttırınca bunlar da haliyle çoğalabiliyor. Ee, fena değil. Tercih edilebilir mi? Edilebilir ama edeceksiniz arkadaşlar lütfen. Yağlı ciltler biraz uzak dursun derim. Ondan ziyade eğer ki eliniz ayağınıza vesaire uygulanacaksa biraz ebat olarak küçük ama güzel yoğun bir nemlendirici olabilir kuru ciltler için. Tercih edebilirsiniz bunu. Bundan ziyade şunu da söyleyebilirim. Üreye karşı alerjiniz yoksa Isana'nın Üre Med serisi var. Yani beş nokta beş ya da yüzde onluk üre serileri var. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Hem belki o tarz büyük boy vücut losyonları üreye bağlı olarak nemlendirici içerik olduğu için cildinize uyguladığınızda sizi çok daha tatmin edecektir. Fakat ben şunu biliyorum, yanlış öğrenmedim kendimde yani deneyimlediğim. Bana üre yaramıyor. Mesela bana mineral yağ da yaramıyor. Yani cilt bariyerini e, kapatabilecek diyeyim size. Hani bir bariyer oluşturabilecek tamamen cildin emmediği içeriklerden diyebilirim. Bunları kuru ciltler daha çok tercih edebilir. Bakıldığı üzere şöyle bir özet geçeyim istiyorum. Yani bunu tercih edebilir. Bunu da belirteyim. Bu da Himalaya markasının Anti-Wrinkle Wrinkle, yanlış olmasın yine birisi oradan düzeltecek. Berbat bir İngilizce tecrübem var, onu söyleyeyim. Tamamen bildiğimi söyleyemeyeceğim. Bu da yaşlanma karşıtı olan bir krem. Tercih edilebilir mi? Edilebilir. Aloe vera ve aha yani aha, alfa hidroksi asit olarak geçen asit türlerinden üzümden alınan bir asit türü olarak gözüküyor. Gereksiz bir bilgi de olabilir. Buralara çok takılmayın. Tercih edilebilir mi? Tabii ki tercih edilebilir. Ama bu arada bu hangisiydi? Bir ürün daha vardı sanırım. altı aylık bir e, kısa kullanım süresi var. Bunu da belirtmek isterim. Evet, hemen kısaca bir geçelim. Hani çok karman çorman olmasın. Yarım saate yakın olur. Bakalım editte ne kadar olacak ama. Cildimizi bol bol nemlendiriyoruz. Kaşıntı yapacak şeylerden uzak duruyoruz. Sık sık duş almak ya da cildi nemlendirmeden veya mevsim de, geçişlerinde nemlendirmeden geçmiyoruz. Bundan ziyade ne yapıyoruz? E, Giydiğimiz kıyafetlerde cildimizi sürtebilecek, yani cildimizi Kaşıntı yapabilecek ortamlardan uzak tutuyoruz. Yani kıyafetlerden vesaire. Ondan ziyade mevsim değişikliklerine dikkat ediyoruz. Cildimizi bol bol nemlendiriyoruz. Bakım ürünlerinin içerik listesine dikkat ediyoruz. Alkol ürünler cildi kurutabilir. Bu yüzden bunlara dikkat edin derim. Ee, genel olarak bu şekilde söyleyebiliriz hani. İlaç tedavisi ya doktora gitmeniz tabii ki ön planda. Fakat hani evde neler yapabilirim derseniz benim size anlatabileceğim e, genel bazı ve kendi deneyimlediğim olarak söyleyebildiğim, deneyimleyebildiğim e, birkaç üründen bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Ve önemli, en önemli etkenlerden bir tanesi stres arkadaşlar. Ben çok strese girdiğimde kaşıntı oluşabiliyor bende egzamaya bağlı olarak. Umarım e, siz de bunun önüne geçebilirsiniz. Ben de bunun önüne geçebilirim. Umarım yani, çünkü bulunduğumuz dünyada bu biraz zor ama en azından benim temennim bu yönde oluyor. Ee, arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu arada yüzde doksan, yüzde seksen abone olmadan geçiyorsunuz. Lütfen abone olun ki e, ben size böyle daha heyecanlı, daha istekli bilgiler vereyim ki siz de faydalanabilin. Aynı zamanda burada güzel bir ortam oluşsun istiyorum. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve isterseniz de yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Ee, önemli olan kısım zaten yorumlarda belirtmeniz ki ben ona göre bir şeyler hazırlıyorum. Neyse çok boş yapmayayım. Ee, hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın.